Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için yeni paylaşımlarım geliyor. Paylaşımlarım güzelliğiyle göz önünde bulunan başarılı oyuncumuz Ebru Şahin'den olacak. Hep başarılar elde eden, hep önde giden oyunculuk kariyerasında reytingleri yüksek olan oyuncumuzdan yeni kareler geldi. Buyurup Ebru Şahin'in yeni karelerini kanalımda seyredebilirsiniz. Kanalımızı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni borsalardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.